Haluk! Haluk!
Efendim?
Ne yapıyorsun orada?
Duş alıyorum.
Nasıl bir duş bu ya? 2 saattir içeridesin.
Tamam tamam, çıkıyorum şimdi.
Kimle konuşuyordun sen içeride?
Kendi kendime konuşuyordum.
Kendi kendine mi?
E tabii yani insanlar banyoda kendi kendine şarkı söylüyor da kendi kendine konuşamıyor mu?
Haluk'cum sen iyi misin?
Gayet iyiyim. Kötü mü görünüyorum?
Ha, ne bileyim böyle sanki biraz gergin gibisin, biraz böyle kafan karışık gibi. Yani bir sorunun falan mı var?
Bak tekrar başlamayalım. Hiçbir sorunum yok, tamam mı? Gayet iyiyim.
Ha, bir sorunun yok ama kendi kendine konuşuyorsun.
Ya bu benle kendim arasında. Biz meseleyi çözdük, hallettik yani. Tamam sen boş ver ya hadi.
Haluk ne yapıyorsun?
Ya kulağıma su kaçtı, onu çıkarmaya çalışıyorum.
Tabii bir saat banyoda kalırsan kaçar.
Kaşar mı?
Hayır diyorum ki hani bir saat banyoda kaldın ya, o yüzden su kaçmıştır, normal.
Tamam alırız eski kaşar.
Sen beni duymuyor musun?
Uyumuyorum tabii. Burada seninle konuşuyorum.
Ha, tam Hacivat'la Karagöz oldu.
Para göz. Ben mi para gözüm? Ne cimriliğimi gördüm bugüne kadar.
Gitti adamın kulağı resmen.
Menemen. Gecenin bu saatinde canım menemen mi çekti?
Haluk'cum hadi sen yat. İyi uykular. İyi uykular.
Şimdi sen öyle dedin ya, benim de canım çekti ha. Şöyle gidip yapsak mı acaba? Bol soğanlı böyle ekmeği banarız. La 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 ha? Hem menemen yerim diyorsun hem de yatıyorsun.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.